Herkese tekrar merhaba. Bir süredir işimizi kolaylaştıracak pratik çözümlerle karşımıza çıkmıyorsun Çağatay, lanet olsun diyenlerinize bir cevap olarak buradayım. Bu pastırma sıcaklarında sizi serinletecek, ayrıca şık da bir görüntü kazandıracak olan bir aksesuarla karşınızdayım. Hem ayranım dökülmesin hem de başıma güneş geçmesin diyenlerdenseniz bu aksesuar tam size göre ve bu aksesuarın ismi ise Suudi Arabistan Veliaht Prensi Kafalığı. Bu süper aksesuarı yapmak için yalnızca iki tane materyale ihtiyacımız olacak. Bunlardan birincisi bir çift çorap. Bunu gidip herhangi bir tatil beldesinde arkadaşlarıyla tavla oynayan sandaletli bir dayının ayağından hızlıca alıp kullanabilirsiniz. Yani bunu biz aslında toka amaçlı kullanacağız. Benim kafam normal insan kafası olduğu için ben iki tane kullanacağım. Yani sizin kafanız çok büyük ve rahatsız ediciyse siz 4-7 tane çorap kullanabilirsiniz. İkinci kullanacağımız şey de ekoseli sofra bezi. Bu evinizde yoksa Allah aşkına oturup da şu videoyu izlemeyin. Evet, kusura bakmayın, biraz evinizde sofra bezi olmadığını düşününce gerildim hakikaten. Artık yavaş yavaş yapım aşamasına geçebiliriz. İlk yapacağımız hareket bu güzelim çorapları uç uca bağlamak olacak, toka olarak kullanacağımız için. Evet, ikinci yapacağımız hareket de sofra bezini kafamıza geçirmek ve daha önceden oluşturduğumuz tokalarla onu tutturmak. Artık yapım ve gösterim aşamasına geçiyoruz. Geldik Suudi Arabistan Veliaht Prensi kafalığının gösterimine. Ben bana yakıştığını düşünüyorum. Aynı zamanda kadınların seçme ve seçilme haklarını ellerinden almak istiyormuş gibi hissediyorum. Ayrıca imanlı olduğumu düşünmeme rağmen pisliğimi paramla bastırmak istiyorum. Son olarak da göz pınarımda sakal çıkmadığı için size gerekli prezentasyonu sağlayamamış olabilirim ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın.